Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squat Buster oynayacağız. Uzun zamandır Squat Buster e, Squat Buster değil de uzun süre video atmadım. Ama e, yeni e, serimiz Squat Buster olacak. Zaten kendimi buradan güçlendirmişim. Bakın. Enderlerden dört tane, destanlardan iki tane ve sıradanlardan bayağı çok var yani. Bir sayayım. on beş tane sıradan var herhalde. dört tane ender, iki tane destansı. Ücretsizlerden bakalım. Ücretsizlerden yeni gelen şeyler ne? Tamam, iki tane tavuk. Tamam. Ee, paramız yirmi bin. yirmi bir bin. yirmi bir bin. Bakalım. on iki bine e, Penny alabiliyorum. Cadı, cadı alalım mı bilmem. Cadı on beş oluyor. Bakalım cadının seviyesine bir bakalım. Squat Buster serisini severseniz devamını direkt çekebilirim sizlerle. Ben cadıyı almak istiyorum ya. Cadıyı daha göremem. Ama bir de bundan çok fazla gelir. İki tane olacak. sekiz oluyor. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada e, oynamaya oynaya bas, basmadan önce kanala abone olup beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi oyunumuza geçelim. Şu an da oyuna geçtik. Şu an bakalım neler olacak. Savaş çayırı ve çifte bela. Tamam, çift bakalım. Birinci olacağız mı? Hadi inşallah birinci oluruz. Tamam. Hadi bakalım. Hmm, ben en çok hasar vuranı alırım. Benim taktiğim budur. Hop hop. O paralar, bir sürü para aldım da yetmedi ya. Hayır. Kimsin sen bana vuracaksın? Öl öl öl. Hayır, öleceğiz öleceğiz. Can satan yazılıyor. Canı sat. Squat Buster'ı bilenler var ya. Şu anda her şeyi biliyorlardır. Şu an her şeyi anlamışlardır. Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Kaç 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 kaç. Hayır hayır. Hayır. Aa, gel lan. Öl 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 öl. Öl öl. Ölmüyor ölmüyor. Ya bir para bir para. Bir para bir. Heh. Aldım aldım aldım. Kaç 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 kaç. Oy. Altı gücü gücü. Oy vur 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 vur. İsim verme isim verme isim verme. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Ya vursanıza ya şuna. Bırak bırak bırak. Bırak. Hepsi benimdir.
Gebert. Hayır, hayır, bırak beni, bırak beni, bırak. Beni bırak. Gel lan, hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Alın alın, öleceksiniz hepiniz. La, öleceksiniz. Öleceksin, öleceksin, sen de öleceksin. Çok güçlüyüm. Oo, oyunu bitiriyorum lan hakikaten sanki. Baksana az kişi zaten oyunda var, evet. Vurduk. Evet, şuna da gelirsek vurursak, evet. Evet. Tı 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 tı. Vur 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 vur. Ee, B A. B A aldık. B A çok iyi vuruyor. Hayır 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 hayır. Üç, e, çok vasılı güç olmaz. Şuradan bir aradan bir sıkıştık, evet. Çok iyi. Dynamike'ımızı alalım. Gel lan Dynamike. Oy. Dynamike'ımızı aldık. Güçlüyüz. otuz paramız var. Paramız olması lazım. kırk paramızın olması için de şunları birazcık öldürürüm. Bunları öldüreceğim ben. Geberin. Oy, çok güçlüyüm. Araları da aldım artık. O kadar kişi yaklaşamaz bana. Geber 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 geber. Kimse sen kimse. Ölecek ölecek ölecek. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Oy, paraları aldım, paralar. Al al al, kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır. İzin vermeyeceğim. Koş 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 koş. Koş. Al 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 vurdum vurdum. Çok pis vurdum, çok pis vurdum. Ee, şimdi beni o kadar kişi öldüremez. Geber geber geber. Oo, efsaneyiz. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum da. Ölmeyeceğim de, ölmek istemiyorum da, ölmeyeceğim de. Hayır. Hayır. Evet, dondurdum da onları çok iyi dondurdum. Ee, evet şimdi hepinizi öldüreceğim lan. Artık hepiniz benim altımdasınız. Öleceksiniz. Öleceksiniz. Öleceksiniz hepiniz. Öleceksiniz hepiniz. Sen de öldün. Ee, sen de öleceksin lan. Sen de öleceksin. Öldü. Sen de öleceksin. Artık yanımdan. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hadi. Şimdi hepinizi öldüreceğim. Şimdi öldünüz. Şimdi hepiniz öldünüz. Hayır, saldır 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 saldır. Öl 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 öl. Öl öl öl. Ölmüyor ölmüyor ya. Can basan var onun üstten. Vuracağım. Ee, tık tık tık. Vurdum şu an, vuruyorum vuruyorum. Ee, keşke can basanı alsaydım. Neyse neyse, can basanı alırız. Hadi can basan neyse. Bu çıktı, tamam. Artık yakından vuran da olacak. Artık daha da güçlüyüz. Artık hiçbir şey yapamazsın. Artık hiçbir şey yapamazsın. Kaçmaya çalışma. Öldün. Kaçmaya çalışacak ve ölecek. Hadi hadi hadi. Öl ya. Neyse neyse neyse, artık ölür orada. Orada artık ölür. Ölür demiştim ve öldü. Win kazandık. Kazandık. İki kişi tam öldür, öldürmüşüm. Çok iyi. Oo, çok iyi. İlk zafer bonusu. Oha.
Oğlum ben ama çok fazla sefer oldum da neyse. Bakalım. Hadi. Hadi sıradan ağla, tamam. Büyük sıradan. Tamam tamam hadi. Süper büyük çok iyi hadi. Ender olsun. Süper büyük ender olsun ya. on tane e, kaç tane Primo? Aa, dur bunu e, e, paketimizi alalım. İstemiyorum ben bunu. O tamam. Bunları da aldık güzelce. Hem Primo'muzu şu an daha da güçlendirdik. Hmm. Şunu, şunu da bir açtık. Para daha da çıktı. Çok iyi. Para çıkması çok iyi bizim için. Hmm. Ne yapabiliriz? Tekrar mı oynasak? Tekrar mı oynasak? Ee, bakalım. Oynaya bastık. Bakalım neler çıkacak. Savaş çayırı. Aynısı sanki. Turbo yüklemesi. Turbo yüklemesi. Herhalde burada hızlı hızlı koşacak. Evet. Turbo yüklemesi. Tamam, turbo yüklemesi. Şimdi. Güzel bir şey gelsin. Ee, El Primo alır mı? El Primo net El Primo. El Primo vur vur. El Primo vur. Sen iyisin, sen iyisin, oynarsın hadi hadi. Oy lan çok hızlı ilerliyor şey. Kaç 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 kaç, her şey çok hızlı. Böyle giderse her şey kötü olacak. Geber lan, sen kimsin? El Primo vur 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 vur. Öldürürüz. Canımız az gidiyor. Çok iyi. Ee, bu. Bu. Al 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 al. Al al hepsini. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş paraları al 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 al. Onları korkuttum şu an ha. Şu an onlar şu buraya bile gelemez. Çok güçlüyüm çünkü. Hayır ya, bu niye aldım neyse. Hop. Ay bunlar oğlum benden oğlum bunlar güçlüler ya. Evet, Dynamike'ımızı aldık. Şimdi hiçbir şey yapamazlar. Gelmeyin lan buraya, burası benim yerimdir ha. Öldürürüm hepinizi. Tamam. Öldür öl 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 öldür. Yes, paralara bak. Hepsi bir sürü aldık para. Top aldık, yedi güç. Şimdi bana hiç kimse sataşamaz böyle olursa. Gel. Oğlum ben seni öldüreceğim. Ben sana kafayı taktım kanka. Ben seni öldürürüm böyle olursa. Çok iyi. Oğlum neden herkes güçsüz bu kadar? Hayır. Ben aldım onu, çok iyi. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Geber geber geber, öldüreceğim öldüreceğim seni öldüreceğim. Herkes ölecek, sen de öleceksin. Herkes ölecek, sen de öleceksin. Birinci olacağım ben. Hayır. Yeter yeter. Kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın. Kurtulamayacaksın. Hayır hayır ya. Kaçıyor. Aa. Hayır ya, turbo şeyini aldı. Hayır ya, neyse.
Neyse onu ben burada yakalarım. Gelin lan hepiniz. Hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin. Hepinizi öldüreceğim. Hepiniz ama hepinizi öldüreceğim. Hayır hayır hayır. Öl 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 öl. Oo, çok fazla vurdum. Öleceksin öleceksin öleceksin. Cadıyı aldım. Çok güçlü de vuruyorum. Ay, hiçbir şey yapamazsın. Sen burada kaldın artık. Benimlesin. Öleceksin öleceksin öleceksin. Öleceksin hadi öl. Yes. Neyse neyse kaç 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 koş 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 buraya. Hey, gelin. Hadi yes, bu takım da gitti. Tek ben de düşman kaldı. Bakalım o, o düşman ne yapabilecek? Şu an full canım var. Ee, hadi, hadi. Hayır, kendini güçlendiriyor mu yoksa? Hayır, hayır, hayır. Hayır, sandığa gideceğim, sandığa gideceğim. Ee, sandığa gittim. Oo, güçlendirdim daha da. Ya bana Mortis çıkacak var ya, hepsini öldüreceğim. Lan çok fazla vuruyor bu da. Hayır. Hayır ya, ben alacaktım ya. Ben alacaktım. Seni de öldüreyim lan. Boss demem, öldüreceğim hepinizi. Geber lan. Ay keşke onunla Dynamike almasaydım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Geliyor sanki buraya. E, vur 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 vur. Tam çok iyi vur vuruyoruz şu an. Evet, güçlüyüz. Gelen ölsün, geleni öldür, geleni öldüreceğiz. Ama şimdi çok yanlış bir seçim yaptı. Ölecek. Sonuçlarına katlanacak. Hop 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 hop. Oo, geber. Geber. Ya bu benden kaçmaya çalışıyor ya. Öleceksin, öleceksin, nereye kadar kaçacaksın? Nereye kadar ama nereye kadar? Öldün. Yes. Birinci olduk. Birinci. Birinciyiz. Bence bu oyun tutmaz da yine bir şansımızı deneyelim. Hadi bakayım, inşallah çok izlenir. Abone olun. Yani yani uğraşıyoruz ya. İyi kazanıyoruz zaten. Yani uğraşıyoruz videolar için. Yani bir abone ol, bir beğeni de, bir yorumu da yani o kadar da çok görmezsin be. Evet, büyük, süper büyük, hadi. Bak, abone olanlar, beğeni atanlar. Beğeni atarsanız, bak beğeni attığınız için bir de abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şu, şu an beğeni abone attığınız için süper sıradan süper büyük çıktı. Bakalım sırada süper büyükte ne çıkacak. Hadi bakalım. Şu an abone oldunuz, abone olun, abone olun. Maviş çıktı. on iki. Hmm, güzel güzel güzel. Aa, bir üstüne ödül de verdi. Ödül de. Hmm. Bakalım ödülle. Aa, bu son ödülümüzü de bir alalım. İki bo çıktı. Tamam. Ama hadi bakalım. Abone olun. Hadi beğeni atın. Hadi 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 hadi. Tamam. Ee, tamam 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 tamam. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ee, çok da e, o yapmak istemiyorum. Tamam, güçlendi. Ee, iki oldu. Tam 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 tam. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. E, video bu kadardı. Ee, öbür bölüm belki gelir. Ee, gelecek öbür bölüm falan filan arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Ee, görüşürüz ve bye bye.